From Turkey?
Yes.
You not you look Germany, English. You know you are Turkey?
Yes, I'm Turkish.
My mom Turkey. My mom Bachar family. Bachar name, my mom.
Ah, okay.
Last name.
Bakar.
Bachar.
Gençler ve daima genç kalan insanlar, İsrail günlükleri hız kesmeden devam ediyor. Arkadaşlar eğer ki bir önceki bölümü izlediyseniz bu güzel yerin neresi olduğunu anlarsınız. İzlemediyseniz de anlatayım. Kebut diye bir yer. Ee, İsrail'de genelde eskiden, şu an için hala o sistem devam etmiyormuş ama eskiden insanlar burada abi komün hayat yaşıyorlarmış. Hatta İsrail kurulmadan önce bin dokuz yüz kırk sekizden önce de gelip böyle, e, bu, e, toprakların bazı kısımlarına küçük kebutlar kurmuşlar ki anlatılana göre, bana söylenene göre anlatıyorum. Osmanlı zamanında bir yasada eğer ki e, bu toprakta İsrail alanları varsa sınır oradan geçecek. O nedenle küçük kebutlar, komün alanlar kurmuşlar. O zamanlar paranın olmadığı, paranın geçmediği zamanlarmış buralar. Efendime söyleyeyim. Burada insanlar çalışıyorlarmış, yemek ve konaklama alıp hani bir hayat yaşıyormuş. Çünkü o zamanlar hani durumları iyi değilmiş. Ee, şimdi de artık bu, bu durum kendini yazlık evler gibi olmuş. Yani ev kiralıyorsun buradan falan. Hani eskiden komün olan yaşanan hayat artık burada normal bir yaşama evrilmiş. Benim de şansa otostop çekerken böyle bir yerde kalabilme fırsatım oldu. O nedenle bir önceki bölümü izlerseniz sizin için yarayışlı olacağını düşünüyorum. Ev sahibimiz acayip tatlı bir çocuk. Bize otostop çeken dedi ki gel, gelin istiyorsanız, hani yeriniz yoksa, e, burada kalabilirsiniz dedi. Biz de tamam abi dedik ya. Hani o kadar pahalı ki burası, bize bir yer göster biz kalırız. Kahvaltı hazırlamış sabahta. Şimdi kahvaltımızı alıp aşağı ineceğim. Bu arada evi şöyle size göstereyim. Küçücük bir ev yani zaten. Bir oda. Bakın burada kalıyor eleman. İşte burası, ben burada yatmıştım. Eşyalarımız falan buradan toparlanıp çıkacağız arkadaşlar. Şimdi aldık bunu. Ee, aşağı doğru iniyoruz. Ya bu arada ben Instagram'dan falan soruyorum arada. Instagram adresim altta. Diyorum ki hani İsrail'le ilgili merak ettiğiniz neler var? En çok gelen soru Türkler hakkında ne düşünüyorlar? Kanka öyle hiçbir sıkıntı yok burada. Ben de aynı sizin gibi, ben İsrail'e gelirken hiçbir fikrim yoktu. Bize nasıl, bana nasıl davranacaklar, ne diyecekler, video çektirecekler falan. Abi çok rahatlar. Kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. Video çekmekte, gezmekte insanlar çok iyi davranıyor. Durmadan yemek ikram ediyorlar, evlerine çağırıyorlar. E, arada böyle dipnot geçmek istedim. Şöyle etrafı size bir göstereyim. Öncelikle nasıl olduğunu. <laughs> Hello.
Burası, bu soldaki arkadaş bizim hostumuzdu. Bizim kızlar hemen ileride. Biz kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra yine otostopla kuzeye doğru çıkıyoruz. So where are we going today?
To the Sea of Galilee.
Sea of Galilee. Okay. Sea of Galilee'yi görecekmişiz. Abi planı onlar yapıyor genelde. Ben bir şekilde uyuyorum. Akışına bırakıyorum yani. Biz kahvaltımızı yapalım. Eşyaları hazırlayıp yola çıkacağız. Yollar gösterecek bir yerlere gidiyoruz beyler bayanlar. Devam edelim. Arkadaşlar şu an Kibbutz'un içindeyiz hala. Yemyeşil. Genel olarak bana yazlıkları hatırlattı burası. Şöyle birlikte biraz yürüyelim. Çünkü artık ayrılıyoruz buradan. Bakın abi evlerin güzelliğine. Dın dın. <laughs> Rahil and her flower. Rahil, are you going to miss this place?
Yes.
Yes, very much. Da ist noch das Held. Muss angucken.
Hadi bakalım, tam bir Alman. German, German tourist. Thank you, goodbye. Abi şey dedi. Burası iki kilometre uzakta gideceğiniz yer dedi. Rahil, you can walk. <laughs> Two kilometers is nothing for you.
Yeah, for
<laughs>
For us, it's fine.
me it's fine.
What about you?
Okay, let's go.
Yeah?
Because
Just two kilometers is really not that far.
abi yürüyelim ya, iki kilometre yürünür, bir şey olmaz, sıcağında bekliyoruz zaten.
But is it here?
We can do like that and walk, alright? Çünkü bekle bekle nereye kadar? Böyle bir sahil yerine gidiyoruz. Ondan sonra sonra yüzeceğiz herhalde. Ben de şort yok da bir önceki bölümde biliyorsunuz şeyle normal şortla girmiştim İsrail'de denize. Yine öyle olacak herhalde. Aklınızda bulunsun arkadaşlar, <laughs> İsrail'e gelirken mayonuzu getirin. Is it okay?
No!
Free is okay.
Give me something.
We will give you our best wishes.
Where are you from?
Germany, Germany, Turkey. Come on. Abi otobüse şey yaptık. Ee, otostop çekmiş olduk.
Thank you very much.
You're welcome. I am not uh, public, you know.
Okay.
Ah.
I am not public bus. I am a tourist bus.
Ah. Okay.
Yes.
That's so kind.
I remove the tourist.
Thanks.
I have time. I go to Tzemach Beach also. To the to
Wow.
Perfect.
swim. To yes.
Great.
Nice. So you,
People here don't stop you, huh?
People, yeah, we tried.
but we
And taxi, no taxi or something.
but we tried for
Taxi is expensive. <laughs>
Expensive, yes.
we only tried for some minutes, not long.
Yeah.
Yes, and now it's good. You come with I have big bus. You have the bags. Everything.
Yes. Now we have enough space to put our bags.
Good. Now, uh, so you come to vacation?
Yes.
Yeah, we came.
Yeah.
Nice. You from Turkey?
For vacation.
You not?
Yes.
You look Germany, English. You know, you are Turkey?
Yes, I'm Turkish.
My mom Turkey. My mom Bachar family. Bachar name. My mom.
Ah, okay.
Last name.
Bahar.
Bachar.
Bahar.
Bahar.
Like spring. It means Bahar.
Bahar. I don't know what it's mean in Turkish.
Ah, Bahar is like a spring.
Ah, okay.
Oh, great.
And uh,
So you you've been in Turkey before?
I was when I was ki- kid in Antalya.
Ah, people used to come to Turkey in Israel, but now now not so much people come to Turkey.
Yes. Now yes. Because the problem with the the
Erdogan.
Politics.
no, and you you remember they capture men and female in the prison because they take photo of the Erdogan.
Ah,
Uh, you don't see the news?
oh, be, yeah, like because of because of the politics, let's say.
Yes, yes, but now it's okay. Yeah, now it's okay.
And now, what do you what do people think about Turkey in Israel? Like, is it they are do you, do they like okay to come or still?
Half, half, half of them yes, half of them not. They said a lot of Turkish, it's Muslim, they don't know Jewish, they don't like Jewish. It's true?
Also, they uh, no. So also they, I think Turkish people think the same. They are Muslim, so Jewish don't like us. So Jewish <laughs> think that they are Jewish, so they don't like.
Yes, but you are. I, I never guess that you are Turkish. You are not look.
No, me neither.
Yeah, Germany yes, Italy yes, France, but not Turkey.
Yeah, I I look more European, I guess. Şansımıza aynı yere gidiyormuşuz. Bu arada arkadaşlar o kadar çok bana soruyorsunuz ki Türkler hakkında ne düşünüyorlar diye. Genel olarak sormaya çalışıyorum denk geldikçe insanlara. Sanırım genel olarak şey diye düşünüyorlar, hani Türkler bizi sevmiyor. Hani o nedenle gitmemeliyiz. Biz, ben size sorunca da Türklere e, buradakiler bizi sevmiyor diyorlar. Hani ortada şey var şu an, bir anlaş yan, yani iki
Okay, see, I, I have.
You're going to park there?
tarafta birbiri hakkında böyle bir e,
Yes,
Okay.
çok az
Are we there or
and uh, I, you, you go one minute.
bilgisi var gibi geldi bana. Şu an geldik. Galilee Lake burası.
Shall we go, go down there? To the side, yeah, it's the same, yeah.
That place reminds me Germany.
Yeah, looks a bit like.
Biraz daha oraya kum koymuşlar. Tatlı suda yüzme caves. Keşke mayom olsaydı. Acaba burası bedava mı? Paralı mı? Nasıl bilmiyorum ama güzel bir yer. Bakar mısınız? Kum değil, taş.
Ah nein, Mittwoch ist ja eigentlich.
Burada plajmış gibi vakit geçiriyoruz.
Ah, ich kann den Handtuch.
Biraz buradayız muhtemelen. Sonrasında ben de bilmiyorum.
Aber ich würde jetzt hier noch kurz so.
Bir şeyler olacak. Arkadaşlar Galile'yi gölünde biraz vakit geçirdik. Çok da bir şey yapmadık açıkçası. Onlar denize girdi, şey göle girdiler. Ben girmedim. Ondan sonra artık yavaş yavaş hostele geçelim dedik. Çünkü Couchsurfing'den bu sefer kimseyi bulamadık. Otostop çekeceğiz yine. Amacımız hostelimize gitmek. Sonra yarın da e, Golan Heights'ta diye bir yer var abi. Böyle çok güzel manzarası olan. Orada dağ yürüyüş yapacağız. Hiking yapacağız. O nedenle işte en ucuz hostele bakıyoruz. En ucuz hostel kişi başı yirmi euro. Ondan bir sonraki altmış euro ile başlıyor.
Hat der, meint der
Öyle söyleyeyim size. Aman ha. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Dedik ki yarın biz dağlarda yürümeye gidelim. Bugün hiç gerek yok. Yani yarın tüm gün yaparız. Bugün hostele gidelim. Dinlenelim falan bir şeyler yapalım dedik. Ee, Couchsurfing'den biri dönmedi için hostele gitmemiz lazım.
beide.
Burada kişi başı yirmi dolara bir hostel bulduk. Öyle gideceğiz bakalım. En ucuzu bu arada o. Uzun süre sonra para vermemiz gerekiyor ve yani her bir işimiz çok pahalı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Point seven or something like that.
O nedenle yani çok uzun zamandır hostelde kalmasak da bir kere bile yaralıyor insanı yani. Bir tanesi bu en ucuzu herhalde yirmi beş otuz dolar vereceğiz şehirdeki en ucuzuna. Okay.
How much is the bed in a dorm?
In a dorm. Um, it's um ninety shekels, so it's five percent.
Per person?
Yeah.
So yeah, that's
eighty-seven.
twenty-five euro.
So it's eighty-five.
eighty-five.
Mm-hmm.
eighty-five shekels in a dorm per person. Arkadaşlar şimdi girdik içeri. Hızlıdan göstereceğim.
Birazdan daha detaylı gösteririm. Böyle güzel bilardo masamız var. Temiz bir hostele benziyor. Şu an için. Bizim bu mu? Oo bak. Güzelmiş ya bu ortam. Öyle. Ortam tatlı. Arkadaşlar birazdan daha belki biraz detaylı gezdiririz ama. Bura mı bizim oda? Tamam, odamız da bu. Where?
Here, here, and here.
Here.
Yeah.
Benim yatak bu olacak arkadaşlar. Eşyalarımızı toplayalım. Bugün valla bir şey yapacağız mı yapmayacağız mı bilmiyorum. Yaparsak ama sizin de haberiniz olur. Olmazsa da yarından devam bakalım, bir de buraya bakalım. Burası nasılmış? O bizim ekür burada. Manzara kıyak. Güzel manzara. Rahil, how are you?
Hmm?
<laughs>
I'm great. How are you?
I'm fine. Did you like the hostel?
It's it looks good, yes. It looks good.
Şimdi bilmiyorum fark, fark ediyor musunuz ama biz bir haftadır birlikte geziyoruz ve hiç birbirimizi tanımıyorduk. Şimdi ilk yola çıktıktan sonra insan hani nasıl diyeyim, iki tane Alman çok disiplinli bunlar. Ben de çok gevşek bir adamım şimdi. <laughs> Ee, ve hani ilk şey oldu. Böyle daha birbirimize karşı soğuğuz. İşte gün geçtikçe çok daha zorluklar çekmeye başladıkça birlikte arkadaşlığımız da çok pekişmeye başladı. Şimdi böyle artık hani çok iyi arkadaş olduk. Birbirimize çok şakalaşıyoruz. Bilmiyorum videolara ne kadar yansıyor, ben ne kadar çekebilirim ama e, böyle artık bizim şey oldu. Seyahat arkadaşlığı çok tatlı bir hal aldı. O nedenle e, şu an seyahat etmek bizim için, benim için en azından çok daha keyifli bir hal aldı. So are we gonna do something today? Anything? Huh? Rahel.
Relax, chill, have dinner, play pool, enjoy the evening.
Relax? Okay. So you're ready to buy me a beer?
I think you're ready to buy me a beer.
Ah, okay.
<laughs>
All right, we're gonna see it. So this is the the what's the name of this <laughs> lake?
The Sea of Galilee.
Okay, the Sea of Galilee. What happened?
You're you're great.
Arda, where are we?
I will learn when I edit the videos. <laughs> Güzel ya, çok tatlı bir yer.
Dostlarım, biz şehrin içine indik. Bizim hostel şurada kalıyordu. Zaten manzarayı hatırlıyorsunuz, şurası. İki tane Fransız arkadaş katıldı bize. Onlar da İsrail'de okuyorlarmış. Bir Erasmus programıyla gelmişler buraya. Belki onlarla biraz şey konuşuruz. İsrail'de eğitim nasıl? Farklı diyorlar çünkü. Bir oturur bir üstüne biraz e, konuşuruz. Eksi, eksisini artısını değerlendiririz. Ama şu an yemek bakıyoruz. Yemek yiyecek yer. Ve de her şey acayip pahalı. Biraz şehri görelim.
I think we need to go to the other side to see what the, the shops there.
Okay. I'm searching for the pizza place.
Ah, the pizza place. I think it's there.
Did you ask the price?
No.
Bize dediler ki abi bir pizzacı bir de falafelci var. Ucuz olarak. Ucuz dediğim de pahalı yani. Ama ucuz diyorlar işte burada o fiyatlara. Onların fiyatlarını soracağız. Size fiyatları göstermiş oluruz. Falafel denilen şey sebzenin doğranıp sebze köftesi düşünün. Sebze köftesinin e, şey yapılmış hali. Kızartılmış hali. Bakın fiyatlar nasıl arkadaşlar. Tabakta döner yetmiş şekel. O efendime söyleyeyim pitası otuz, falafel e, on beş falan falan gidiyor. Omlet gördüm elli şekelli. Şey olarak da bir şekel şu anın parasıyla dört buçuk T L arkadaşlar. O nedenle ne şekel diyorsam dört buçukta çarparak T L'sine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi pizzacı bulduk. Burada şöyle otuza e, şey veriyorlar. Yeah, is that okay?
Yeah, okay. This one?
Yeah, the right one.
Okay.
Şu an otuz şekele
What's your name?
Tahil.
Rahel.
Chaim?
Rahel.
Rachel?
Yes.
Okay, Rachel.
<laughs> Everyone call you like that. Rahel. So otuza arkadaşlar pizza aldık mozzarellalı. Rahel ile birlikte paylaşacağız biz bunu. Yukarıda diğerleri de falafel yemek. Ben artık falafel yemekten bıktım. Arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey gelecek bize de. Aa, Rahel, we can put some uh, uh, mushrooms, mushrooms. You like mushrooms, you are vegan. Mushrooms is your life. You must eat every day mushrooms, huh? You can put some mushrooms on it. You can do it. Come on.
You want to add on top?
Yeah.
It's so expensive.
How much is that? Like seven shekel or something? Okay, I I I pay.
Or if you prefer, you have your own.
I pay. I pay. Okay. I pay. Okay. So you're gonna eat for sure, Rachel? Take this, Rachel.
Yeah. Thanks.
No worries.
Cheers. Okay.
Prost.
Prost. Ah yeah.
How do you say in Turkish?
We need to look at the eyes, right? Yeah.
How do you say in Turkish?
Şerefe.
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 Yes, say it, şerefe. Arkadaşlar pizzayı aldık. Güzel gözüküyor valla. Anasını satayım bak şu kadar. Şu gördüğünüz mantar. Rahel, this is seven.
This is seven shekel.
This is seven. Bu nedir abi, şaka gibi ya.
It's not worth it.
yedi şekele arkadaşlar şu kadar mantar attılar içine. Yazıklar olsun size ya. otuz liraya Allah'tan şey yaptık. Pizzayı, pizzaya mantar attırdık. Arkadaşlar biz bunu yiyelim. Sonra biraz da akşam falan gezeriz herhalde. Gezmesek de yarın buraları gezeceğiz zaten. Yukarı çıkacağız daha. Hmm. Good. Güzel.
Start with eating.
Rahil didn't wait you.
No, it's not true.
Rahil says we should eat
No, it's the
I know,
and and
other way around, Sarah.
I know, I know the Turkish manners and I know the German manners, so don't worry.
<laughs> and he's, she says like we should eat because <laughs> no, she says Arda we
And she was hungry as fuck, so.
No, but I...
should start because pizza will get colder and I'm so unhappy if I get the cold pizza.
So you have the same, right?
And I say okay.
The
If you say
Uh, and the third one,
opposite.
so.
Huh?
there is a number on it.
The opposite.
Again, I have a falafel and pita, something really new.
Okay, <laughs> something.
But this time, something special.
Yeah.
No, you can't see it yet.
Hummus.
No, there are lemons inside.
Ah, okay.
So this is the special one now.
How much is that?
twenty.
twenty. Okay.
Yes.
Biz de we, we also pay each twenty. Kind of. Yes, Rahel.
Because we paid for the mushrooms.
Mm. How you decided for mushrooms?
Yeah, like these mushrooms are like
Seven for the mushrooms. Two euros for like three pieces of mushrooms.
<laughs>
And you didn't add meat on one half?
There's kosher. You cannot use meat and chicken.
Ah.
Meat and
Meat and cheese.
Dairy.
Meat and cheese.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada kuş kuşer diye tam adını söylemiş oldum. Is it kosher?
Kosher.
Kosher. Ee, Yahudiler süt ve süt ürünleriyle aynı zamanda eti tüketmiyorlar.
Hmm?
Onun için McDonald's'ta mesela cheeseburger yok. Atıyorum pizzacıya gidiyorsun, sosisli artı mozzarella'lı pizza yok.
I, he got I hope so. That he got one for me as well.
Ya o ya o. Öyle.
Kannst bei mir mitmachen.
Şimdi arkadaşlar hemen bizim çocukları yakaladım. Fransızlar burada İsrail'de eğitim aldıkları için bence biraz ilginç. Onlarla biraz konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Bakalım İsrail'de üniversite okumak nasıl bir şeymiş.
You ready?
<laughs> What do you want us to say?
And uh, how is university life in in Israel compared to France?
What do you,
You want to answer?
you want to answer? <laughs>
<laughs>
Uh, like first of all, the the campus is way nicer here, I think, than in France, in
Mm-hmm.
Mm.
terms of like like it's a regular in France you don't have such campus, you know.
It's a real campus because
Here you have, I, as I said before, like the pool, the jacuzzi, uh, like gym, tennis, and ev- like everything.
it's a tennis courts.
The bar, uh,
Free?
Mm.
yeah, pool is free.
Yeah, pool's free, but
Uh, I think maybe the others are not free, but like ch- cheap, cheap prices.
not that expensive. Education.
Yeah.
Mm.
So here I feel like the, the students are way more willing to participate compared to France, because in France it's just the, the I'm studying aerospace engineering.
What do you study? In which year are you?
Uh, I'm currently in my first years of master's degree. One difference would be there are less, uh, hours of, um, courses.
Mm.
For example, I for now I maybe I have, let's say, twelve hours of courses by week, which is really not that much compared to what I had in France.
Mm.
But, uh, I think you have to do more work at home.
Mm.
You have to work more.
True. Yeah, I have two hours of classes a day, and then I just work by myself because I have to catch up like lectures or something like this.
Mm.
And what about the religion? Do you feel something different here?
But like this Shabbat thing is so crazy. Like the the fact that the the whole country is kind of uh, paralyzed, stopped, like completely for one week.
Mm. Yeah, we didn't expect that.
Like in France, it's not like this at all. So when we arrived, we were like, what? There is no bus.
So in there's no bus in Friday?
So you can't do anything on Friday and Saturday.
So you're gonna work in NASA with or Elon Musk? Elon Musk?
Uh, no, <laughs> not in NASA, maybe in E S A or in, uh, Ariane.
What? Is
E S A is the European Space Agency.
ah
I, I'd like to. Maybe in, uh, Ariane, which is, uh,
Aryan.
yeah, Ariane, you know the s-, space rockets, uh, which is, uh, uh, a French and European company. And yeah, there are a lot of companies I would like to work in, but maybe not NASA, <laughs> because it is in the U S A, so maybe not.
Ah, okay.